Günaydın. <laughs> Bugün büyük gün. Yaklaşık bir aydır hazırlanmaya çalıştığım Antalya Ultra'nın startına gidiyorum şu an. Saat 3:52. 27 Aralık Cumartesi günü. Hava aşırı soğuk değil ama rüzgarlı. Muhtemelen yarış sırasında soğuk olacak. Hatta Geyikbayırı yarışın ortası, Geyikbayırı'nda eksileri göreceğiz gibi geliyor bana. Ama buraya gelme amacımız, esas gelme amacımız kar görmek. <laughs> Umarım kar görebiliriz. O geçen sene olduğu gibi karlara böyle gırç gırç basabiliriz. Umarım. Kendimi çok iyi hissediyorum ya. Sadece batonlarımı getiremedim. Batonlarımı getiremediğim için biraz endişelenmiştim ama yani nispeten biraz daha kolay olacak bence parkur. Geçen seneye göre. Geçen sene çok zorluydu. Hava durumu çok kötüydü. O zorlamayacak bizi. Bakalım. Koşalım, görelim. Haydi startın orada görüşmek üzere. Isınmaya çıktık.
Lambayı takacak mı kafanı?
Kafama takmayacağım ya. Şuradan kemerden açacağım.
Ben de burada ileride ışıksız yere geçince takarım.
Ben yani bilmiyorum, takacağımı sanmıyorum. Çok fazla kalabalık olacağız.
Ha illa ki ışık olur diyorsun yani.
Aynen. 57K'nın da ısınması olur mu demeyin.
Olur tabii.
Oluyor. <laughs> Hava soğuksa oluyor.
Antalya Konyaaltı sahilinden herkese selamlar. Az sonra sıfır rakımdan 2400 rakıma çıkacağız.
2400'e bir anda çıkacakmışız gibi anlattım.
Ama 10 saatte. <laughs>
<laughs> Biz yavaş yavaş starta geçelim. Startta görüşürüz. Bye. Hazır mıyız? <laughs> Hazır mıyız?
Hazırız.
Son 3 dakika kaldı. Başlıyoruz birazdan. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve
Itibariyle 85 ve 57 kilometre startlarımızı almış bulunuyoruz. Oo, bakar mısınız kalabalığa?
Ero.
evet. Başladık. <laughs>
Başladık.
Evet, 10 dakika oldu. Isındık. <laughs> Birazdan nehrin kenarına çıkacağız. Nasıl durumlar?
Çok iyi. Havanın soğuğunu ısıttık. Kendimize geldik. Şehirde koşmaya devam. Az sonra patikaya başlayacağız.
Aynen öyle. Haydi devam.
3 bitti.
Aynen. Evet. İlk CP'ye girdik çıktık. Şu an 11. kilometredeyiz. Ormana giriyoruz yavaş yavaş. Hala durumlar iyi. Bir sıkıntı yok. Bir problemimiz yok. İkinci kilometrede düşmem dışında. <laughs> İyi toparladım ama. Sıkıntı yok. Haydi devam.
Fero is back.
Çekiyor mu?
Aha. Evet.
Evet. Tam 22. kilometreye gelmiş bulunmaktayız.
Doyran CP'den çıktık. Duralilere gidiyoruz şimdi ikinci CP'ye.
İkinci CP'ye çok yakınız.
Aynen, çok az kaldı.
Gayet iyiyiz.
Gayet güzel.
Durmak yok.
Moraller yerinde. Güzel, bir tık sert bir zeminden geçtik. Araziden geçtik. Onun dışında güzel.
Tam enerji.
Enerji güzel, evet. 22'den sonra zor bölüm başlıyor. Onun için enerji depolamamız lazım.
Kontrolü kaybetmiyoruz.
Aynen, kontrollü gitmemiz gerekiyor.
Kontrol bizde.
Haydi devam. Harikayız. Biraz da seni çekeyim. Geyik Bayırı'na doğru geliyoruz. Son birkaç kilometre kaldı. 3. CP'den önce. Kolay gelsin. Her şey yolunda. Haydi devam. Kolay gelsin abi. Teşekkürler. Haydi. Kameraya bir selam. <laughs> YouTube'dasınız. <laughs> Evet.
And after,
Haydi yetiş haydi.
because then
Geldim. Her şey yolunda mı?
Yep.
from Kas, I don't know where.
Geyik Bayırı'na az kaldı.
It's like 50 kilometers.
Asfaltı görünce bir sevindim ya. <laughs>
Şurası Geyik Bayırı mı?
Biraz biraz var.
Görünen yer.
Orası değil.
Şu yukarı.
Yo yo. Orası yayladır. Bu arada Festikan olabilir orası.
Belki de.
<laughs> Tam bilmiyorum da. Haydi devam. Heri bak burası Sırlar Odası. Elim de dönmüyor soğuktan. <laughs> Evet. Feslikan CP'yi çıktık. Son artık. Son 10 kilometremiz kaldı. 57'ye doğru gidiyoruz. Karşıda karlı dağlar. Geyik Bayırı'ndan sonra çok zorlandım. Bu kadar zorlanacağımı planlamıyordum. Hiç beklemiyordum bu kadar zor olacağını. Demek ki gerçekten kondisyon gerekiyor. Tecrübenin, dayanıklılığın dışında. Ve yani 15 kilo fazlamla geçen seneki süremin hemen hemen aynısı gelecek muhtemelen. Bakalım. Finişe doğru 45. kilometredeyiz. 45 ya da 47 tam emin değilim. Koşabiliyoruz hala. Koşmaya devam. Aşağıda yayla, Feslikan Yaylası burası. Haydi. Finişte görüşmek üzere. Kar göremem göremem diyordum. Beklediğimiz o manzara, her yer bembeyaz. Ama inanılmaz bir rüzgar var. Hava daha da soğudu.
Haydi ben devam ediyorum.
Maşallah, maşallah paşama maşallah. Allah kurban olurum ben seni. Bir tane, bir tane, bir tane.
İşte bu be!
Bir tane.